Merhabalar değerli WeBiLginç kanalı izleyenleri, yepyeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar, hoş geldiniz. Android T V televizyonumuz hakkında yepyeni bir videodayız arkadaşlar. Android T V televizyonumuzun hafızasını yükselteceğiz. Philips T V var bizde, bilmektesiniz ki arkadaşlar. Yaklaşık ya dört ya da sekiz gigabaytlık bir hafızası var. Yakında bu dolacak tabii ki de. Şu anda bir herhangi bir problemimiz yok bununla alakalı ama dolacağından dolayı ya da dolma şüphesinden dolayı Android T V'mizin daha rahat çalışması açısından uygulamamızı da oraya yükleyelim diyerekten bir U S B bellek aldık arkadaşlar. altmış dört gigabaytlık A yüz bir aracılığıyla aldım. Bu hafta geldi bu altmış dört gigabayt elli dokuz T L SanDisk'in üç sıfır olan bir flash disk arkadaşlar. Şu an içinde değil çünkü ben bunu televizyonuma taktım. Takması biraz zor olduğu için arka tarafına ben onu taktım videoda uzamasın diyerekten. Şimdi onu yüklemeye geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız biz bunu? Bununla ilgili de yorumlarda sorular vardı. Hemen onun cevabını verelim. Arkadaşlar kumandamızda menü tuşuna basıyoruz. Sık kullanılan ayarlar arkadaşlar, oraya giriş yapıyoruz. Sık kullanılan ayarların arkasından bakın şurada tüm ayarlar. Tüm ayarlardan hemen sonra Android ayarları. Şurada cihaz tercihlerini görmektesiniz arkadaşlar. Cihaz tercihlerinde üçüncü seçenek depolama. Bu hemen hemen her televizyonda aynı arkadaşlar. Yani illa Philips televizyonda diye bir kaydımız yok. Diğer Android T V'lerinizde varsa onda da bu şekilde yapabilirsiniz daha doğrusu. Android T V'nin depolama ayarlarında bakın görmektesiniz ki beş nokta iki gigabaytlık bir depolama, depolama alanımız varmış. Hemen şurada U S B sürücüsü altmış iki gigabayt. Burada çıkarılabilir depolama alanı olarak görmekte. Ee, bunu cihaz depolama alanı olarak yapacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle televizyonumuz bu U S B belleği biçimlendirecek. Hemen oraya basalım. Ne diyor bakın burada? Çıkar, sil ve cihaz depolama alanı olarak biçimlendir diyor. Bizim için önemli olan bu. Yani basıyoruz. Bakın cihaz depolama alanı olarak biçimlendirilecek. Biçimlendir. Bu arada U S B sürücümüz biçimlendirilirken arkadaşlar şunun bilgisini de vereyim sizlere. Philips televizyonlarda maalesef otuz iki gigabayt altındaki U S B belleğimizi kabul etmiyor arkadaşlar. otuz iki gigabayt ve üstü. Ben de o yüzden altmış dört gigabaytlık aldım. En yükseği olsun düşüncesiyle. Yani orta halli en yükseği olsun düşüncesiyle. E bakın biçimlendirmemiz tamamlandı. Ne diyor şurada? Verileri U S B sürücüsüne taşıyın. Fotoğraflarınızı, dosyalarınızı, uygulama verilerinizi. Yani artık televizyonumuzun hafızasını birazcık düşürelim. Yani yükselttik. Hafızayı, e, kendi depolama alanını düşürelim. Şimdi taşı diyelim. Veriler U S B sürücü sürücüsüne taşınıyor diyor bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan hatırlatayım. otuz iki gigabayt altındaki U S B bellekleri maalesef televizyonumuz depolama alanı kabul etmiyor. Bakın şimdi şurada ne gördünüz? Cihaz depolama alanı. İlk açtığımızda ne görmüştük? Çıkarılabilir U S B'ydi. Yani çıkarılabilir bir alandı. Şu anda U S B sürücü haline geldi. Artık depolamalarımızı buraya yapacağız. Bakalım şunun içinde neler varmış. altmış bir megabaytlık bir uygulamamız gelmiş. Benim televizyonda fazla uygulama yüklemiyorum arkadaşlar. Yüklediğim bazı uygulamaları da buraya atmış. Bakalım içeriğini görebiliyor muyuz? Görebiliyormuşuz. YouTube, T V, I P T V sanırım. Televizyonun bir tane uygulamasını yüklemiş ve Google Play'i buraya almış arkadaşlar. Artık televizyonumuza rahat rahat uygulamalarımızı yükleyebileceğiz. WeBiLginç kanalı sunar. Umarım ki işinize yaramıştır arkadaşlar. Kanalımızı beğenip abone olmayı lütfen unutmayınız.